Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz bölüm iki. Evet. Bir el oynadık zaten, üçüncü oldum bugün. Oo, iki bin altı beleşmiş. Aa. Buna gidip hemen Kenji... Lan. Heh. Bu ne geldi ya? Ya. Ya anana bir şey yapayım ya. Süper şarj El Primo geldi ya. Tamam, başka bir şey yok. Lan oğlum niye yeni diyorsun ha? Lan bir şey yok. Neyse. Allah Allah. Neyse hadi beyler başlayalım. Allah dur. Ben hemen bir e, Kenji'yi mi yükseltsek? Evet, buna, bunu alalım, bunu alalım. Allah yap neyse. Evet, biz Kenji'yi seçelim neyse, bir el oynayalım. Kazanamazsak Edgar'a geçeriz artık. Of. Of, Funk geldi bir de, Funk. Funk. Evet. Al. Al onu Funk. Hop aldık. Zor da olsa iki parça. Lan oğlum ben T T ettim. Boş ver, boş ver. Geçen Dorga ölmüştük. Aynı hatayı bir daha yapmayacağım. Ali öldü. Şey, e, Ali diyorum. Bizim Fengi öldü. Beklesem ya. Yok. Kimse yokmuş. Hoş geldin dünyaya. <laughs> Neyse. Ah. Oğlum o ne ya? Oğlum internet niye bu kadar kötü? Oğlum hayır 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 kaç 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 oğlum. Feng bak ölürsen seni çok pis yaparım ha. Çocuk. Bak, bak ölme Funk. Ya Feng ne yapıyorsun ya? Feng ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Neyse beyler biz bir Edgar'ı alalım. Edgar'ı.
Evet. Türk'üm diyene. Oğlum onlar nasıl isim ya? Koru beni! Koru beni! Colette geliyor. Oğlum bot ne yapıyor? Bir şey, bo ne yapıyorsun? Ee, evet. Ehehehe. Ya Tanjiro bir git sen ya. Of. Oğlum. Bak Tanjiro beni delilendi. Beyler yanlışlıkla aradık. Neyse. Lan ananı. En sonunda videoyu kapatacağım mı yani? Aa, Türk'üm diyeni orada. Anladım. Evet, bizimki de yenilirse arkadaşlar. Ah. Siz bir iki dakika bekleyin. Evet, kendisi ufak çaplı bir konuşma yaptık. O işte öyle böyle falan bir şeyler dedi de. Ya bana ne ondan ya. Evet, sekiz biti aldık. Knockout giriyoruz. Birazcık da knockout oynayalım yani, değil mi? Knockout. Tamam bir git. Heh. Zaten bu da son el olabilir diyorum. Bu alan. E, güçlü gelmişler ya. Tüh. Piper gel lan buraya. Hop. İyi ki Allah'tan sesli mesaj atıyor. Ya Mustafa bir S G ya. Ya öldüm ya. Mustafa bak senin. Senin var ya. Senin, oğlum belleğe kaldık ya. Al belleğe kaldık. Oğlum belli de yani resmen kazma yani. Kazma pro. Aa, öldük. Mustafa'cığım bak ya. Hayır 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 hayır. Allah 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 Allah. Sadece Angelo kaldı. Tamam gide gidebiliriz. Mustafa ne yazıyorsun?
Tamam, öldürdük. Öldürdük. Bir editlik çıkar. <laughs> Her neyse. Komik değil. Hop. Oo, fena vurdu Piper'a. Ben çıkamıyorum. Heh, canım fazla şu an. Ya oğlum ya. Hayır lan. Ya o e Piper ya. Oh tamam. Eyvallah bellicik. Beyler ben kaçar. Allah'a emanet.